Herkese merhaba arkadaşlar, ben Esmer bir Genç. Evet, bugün bugün arkadaşlar Nokia otuz üç onun yeni sürümünü size göstereceğim arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz, beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve görüşlerinizi yorumda belirtin arkadaşlar. Video fikriniz varsa yorumlara bırakmayı unutmayın. Bakın şimdi siz bunu Nokia otuz üç on olarak hayal edin. Bu benim şu anda kullandığım telefon değil, bu kardeşimin telefonu. Çaldım onu ondan, şu an yok arkadaşlar, şu an çaldım, yok ondan. Ee, bunu siz Nokia otuz üç on olarak hayal edin. Bu şimdi Nokia otuz üç on olsun, fakat bu iPhone beş S. Burada da kardeşimin böyle şeyi var, resmi var. on saat altı buçuk lan, oha. Nokia otuz üç on olarak hayal edin arkadaşlar. Bu benim telefonum, bu Egemen'in telefonu, bu da benim telefonum. Bu yükseltilmişi. Nokia otuz üç onu geliştirmişler arkadaşlar, yükseltmişler. Ee, böyle video var bir tane iki dakikalık, onu izletelim size. Hadi videoyu izleyelim. Evet, Nokia otuz üç onun yükseltilmiş hali bu arkadaşlar. Yo, bu, bunun da markası Nokia otuz üç on bu arada. İspanya'da yükseltilmiş. İspanya'da çıkmış bu telefon. Bakın fotoğraflarını falan çekiyorlar. Kamerası bile var lan. Bakın kamera arkasındaki şey ne? Kamerası bile var arkadaşlar. Bayağı yükseltmişler. Nokia otuz üç ondan eser kalmadı. Valla. Nok-, bak Nokia otuz üç on diyor.
Thing about this product, it's all about um, the fact that we've brought a uh, the iconic silhouette of the um, previous device.
Oğlum Nokia otuz üç on için buraya gelenler, gelenler var. Bakın, bakar mısınız kaç kişi var böyle. sekiz yıllık bir şeyler diyor ama sekiz yıl önceki telefondan eser kalmadı filanlar diyor.
U I here, which is very retro-like, um, and of course it's got all of that fantastic battery life.
Kamerası bile var. Yani bayağı geliştirmişler.
So you've got the twenty-two hours talk time, you've also got the um, up to one month standby time, so you can just leave it without charging for up,
Bayağı bayağı bir şey yapmışlar böyle. Yükseltmişler telefonu. Kamera eklemişler, şunu eklemişler. Ulan eski Nokia otuz üç onda, eski Nokia otuz üç onda bir şey yoktu lan. Vallahi.
and it will still work at the end of that.
Bak bak. Şurada. Evet böyle gösteriyor. Rehber var, kamera var, opera bile var la.
We hope a new generation of customers love this product as much as we do.
Opera var abi. Opera eklemişler.
Um, in terms of, you know, the success of this, I think, you know, the, the stand, hopefully, if that's anything to go by, and some of the, um, some of the reviews so far, you know,
Standı gösteriyor. Evet böyle gibi daha gösteriyor. Rehberi var, galeri var.
I think we've seen, we've done some surveys prior to this.
Yılan oyunu var. Yılan oyunu vardı.
There was a Facebook, you know,
Bir dakika şöyle yere alacağım, bir dakika. Yılan oyunu var. <laughs> Vallahi yılan oyunu var.
this, there was a Facebook, you know, what's your most loved We've done some of that on social media.
Böyle. Facebook diyor. Ulan sosyal medyaya bile girebiliyoruz lan. Oha.
You know, everyone.
O kadar geliştirdiniz mi lan Nokia otuz üç onu? Fantastik fantastik diyorlar. Vay be. Şu Nokia otuz üç ona bak, Facebook falan yeri yapmışlar. Hiç düşünmüyordum. Evet arkadaşlar, bugün dediğim gibi size bu Nokia otuz üç onu gösterdim. Bu Nokia otuz üç on değil, bu iPhone beş S, bakayım göstereyim. Bu iPhone beş S arkadaşlar. Ee, dediğim gibi Nokia otuz üç onu yükseltmişler. Kamera, Facebook her şey eklemişler. Galeri, yılan oyunu ama hala duruyor. O iyi. O ondan bir eksiğimiz yok. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve video fikirleriniz varsa yorumlara bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Ve kanala aboneyseniz bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Walk the plank.